Selam çiçeklerim. Görüyorsun prenses çamımızı büyütmemizin 5. günü, köklendirme işlemlerimize devam ediyoruz. Evet, bugün birazcık ıslatacağız bu güzelleri, nemlendireceğiz. Sen de bu şekilde köklendirmeyi yapabilirsin. A'dan Z'ye kökleninceye kadar beraberiz. Arkası yarınlarda görüşeceğiz. İşte bak, bu şekilde hafiften nemlendiriyoruz. İşte böyle. Çok fazla da yormuyor. Bak, köklendiğinde hemen görebiliyorsun. Uçlarında sarı sarı. Evet, bu şekilde. Bak, bunun sarılıkları daha fazla. Canlılığını gösteriyor. Bunlar da daha az. Evet, bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.